Ödemiş Belediyesi ile Belediye-İş Sendikası İzmir 4 Nolu Şube arasında süren toplu iş sözleşmesi görüşmeleri anlaşmayla sonuçlandı. Ödemiş Belediyesi Personel Limited Şirketi kadrosunda yer alan işçileri kapsayan toplu sözleşme ile çalışanların ücret, sosyal hak ve ikramiyelerinde önemli oranda iyileştirmeler yapılırken asgari ücretin üzerinde %52 oranında zam yaparak eski maaşlarına göre %132 oranında artış sağlandı. Toplu iş sözleşmesi belediye hizmet binası önünde toplanan işçilerce davul zurna eşliğinde bayram havasında kutlandı. Anlaşma haberini alan belediye işçileri, Ödemiş Belediye Başkanı Mehmet Eriş, Cumhuriyet Halk Partisi Ödemiş İlçe Başkanı Mustafa Turan ve beraberindekileri yoğun tezahüratlar arasında çiçekler, konfetiler ve meşalelerle karşıladı. Giderek zorlaşan ekonomik koşullara rağmen emekçinin hakkını korumaya devam edeceklerini vurgulayan Ödemiş Belediye Başkanı Mehmet Eriş şunları söyledi.
Limited şirketinin Ödemiş'te Ödemiş için emek veren siz işçi arkadaşlarımla ve sizin çok değerli, kıymetli ailenizin adına güzel bir toplu sözleşmeye daha imza atmanın mutluluğunu çalışma arkadaşlarımızla beraber yaşadık. Bu güzel tabloyu yaratırken biz Ödemiş adına da o hesaplamaları yaptık. Gönlümüzdeki demiyoruz. Kasamızdakini düşünmeye çalışıyoruz. Ve kasamızda da olamayanı da düşündük. Biliyorsunuz geçtiğimiz Temmuz'da sabah da söyledim bunu. Tüm mallarımıza haciz geldi. Tüm mallarımıza. O mallar benim değil, Ödemiş. Siz de Ödemiş'e hizmet ediyorsunuz. Biz Ödemiş'e hizmet için varız. Başkanımdan en uçtaki, kademedeki arkadaşıma kadar. Hepimizin mutluluğu, huzuru, çalışma aşkı Ödemiş için. Bugün biz size %132 zam veriyoruz. Hepinize 41 kere maşallah demek için ikramiyeyi de 41'e çıkarıyoruz. O da Mustafa Başkanımın da uyarısıyla oldu. Ona da teşekkür ediyorum. O da çiçeği burnunda, ona da hayırlı uğurlu olsun, müjdesi olsun böylece.
Belediye İş Sendikası İzmir 4 Nolu Şube Başkanı Ayhan Doğan ise şunları kaydetti.
Ülkemizde enflasyon aldı başını gitti. Hepimiz ailelerimizle geçinmeye çalışıyoruz. Bu enflasyonların sebebi ne belediye başkanımız ne de sendikalar. Bizi yönetenler arkadaşlar. 2022'nin Mart'ından itibaren 38 ile başlayan enflasyon şu an %84'ler. Ama çakma enflasyon. Hissedilen enflasyon %180'lerin üzerinde. Ama sevgili başkanla oturduk.
Son haddine kadar belediyenin bütün imkanlarını zorladı ve bizim istediğimiz 13 bin lirayı verdi arkadaşlar. Önümüzde bir seçim var arkadaşlar. Lütfen bizi yönetenlerin şu aldığımızı, biraz önce dedim ya, bizi namerde muhtaç etmeyen belediye başkanlarıyla çalışıyoruz. Ülkemizdeki olan bu enflasyon ve kat katla devam eden bir enflasyon var. Ben sizden bir kardeşiniz olarak açık yürekli şunu söylüyorum. Açık yürekli söylüyorum. Benim için hiçbir arkadaşımın siyasi partisi önemli değil. Ama emek en yüce değer diyen kim varsa lütfen oyunuzu ona verin.